İfadenize göre Ekber adlı şahıs tekneyi hakiki sahibinden kiralamış. Sonra kendini teknenin sahibi gösteren başka bir şahısla beraber sahte vesika düzenleyerek size satmışlar.
Ekber'le ortaktık biz. Güya.
Siz de teknenin hakiki sahibini görünce dolandırıldığınızı anladınız.
Evet. Ekber'i görünce de hesabını sordum. O da bunu inkar etmedi.
Kavga etmeye başladınız.
Evet.
Birlikte denize düştünüz.
Evet.
Nasıl oldu?
Önce bir süre boğuştuk, kavga ettik. Sonra teknenin kenarına düştüm ben. Benim boğazımı sıkıyordu. Ee, ben nefessiz kaldım ve kendimden geçmişim. O da ayağım takıldı, ne oldu bilmiyorum. Beraber denize düşmüşüz. İşte siz beni kurtardınız. Başka bir şey bilmiyorum.
Ekber'e ne olduğunu biliyor musunuz? Gördünüz mü?
Hayır, görmedim. Bilmiyorum.